Adana'nın yeni nesil ekranı Birbuçuk TV'den tekrar merhaba sevgili izleyenler. Cumhuriyet Halk Partililerin KHK mağdurlarıyla buluştuğu etkinlikte canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Şu anda yanımda Adana İl Kadın Kolları Başkanı Avukat Oya Tekin var. Biliyorsunuz Oya Hanım, KHK ciddi bir mağduriyet doğurdu. Onlarcası Meriç Nehri'nde boğuldu, onlarcası kanser oldu, onlarcası onulmaz hastalıkların pençesine düştü ve bir o kadar insan da yaşamına son verdi, kendi yaşamına intihar etti. Bugün de böyle bir etkinlik yapılıyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya tabii 15 Temmuz darbe girişiminden sonra 20 Temmuz'da OHAL'le birlikte sivil darbe olarak biz tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu nitelendiriyoruz. Bu sivil darbe girişimi, bu sivil darbe sonucunda kamudan, kamu sektöründen birçok insan biliyorsunuz ihraç edildiler. Özel sektörden de tabii yansımaları var bunun. Bu ihraçlar tabii her zaman belirttiğimiz gibi hak, hukuk, adalet diyoruz, hukuk devleti diyoruz, değil mi?
Evet.
Keyfi uygulamalara karşıyız diyoruz. Bir yargı kararıyla ihraçlar yapılmadı. Tamamen daha önce listeler de hazırdı aslında, biz onu da gördük o süreçte. Listeler de hazırdı, önceden hazırlanmış listeler hızlı bir şekilde kamudan tasfiye edildi. Belli iktidarın zihniyetine uymayan diyelim, onu eleştiren, onun ötekileştirmek istediği, hatta biliyorsunuz bu insanlar anarşist, terörist ilan edildiler bu şeyde.
Buyurun. Devam edin. Buyurun, buyurun devam edin Oya Hanım.
Edelim. Terörist ilan edilerek zaten o iktidarın o dili var biliyorsunuz, o ötekileştirme, kamplaştırma toplumu, o dili ile bunlar ihraç edildiler.
Evet.
Bu ihraç sonrasındaki süreç tabii çok acı bir süreçtir. Yaşadık bu toplumda. Ayrıca ben tabii ki hukukçu olarak, avukat olarak da bu sürecin çok içindeydim. Ne oldu? Bu insanlar adeta sivil ölüme mahkum edildiler. Hani içeride şimdi konuşmalar oluyor. Sayın Yıldırım Kaya bizim partinin OHAL komisyonunun başkanlığını yaptı.
Evet.
Her ilde bu komisyonlar kuruldu. Bu komisyonlarda da biz tabii çalışmalarda bulunduk. Burada ne oldu? Bu komisyonlarla biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki siyasi düşüncesi ne olursa olsun biz hukuksuzluğun karşısındayız. Hukukun üstünlüğünü savunuyoruz çünkü. Hukuk devletini savunuyoruz. Her türlü hukuksuzluğa karşı olarak siyasi düşüncesi ne olursa olsun bu mağdurların yanında olacağız ve bunlarınla birlikte hak arayışına girişeceğiz dedik. Böyle bir çalışma yapmıştık tabii ki.
Evet.
Bu çalışmalar sonucunda binlerce dosya incelendi. Adana'dan da dosyalar incelendi, dinlendi. Ama bir ne vardı? Bir OHAL komisyonu vardı. Hani Olayları zorlaştırma komisyonu olarak tabii ki onu da ele alıyoruz.
Evet.
OHAL komisyonundan az önce içeride de bakıyorum. Tabii takip de ediyoruz biz bunu bir hukukçu olarak. Düşünebiliyor musunuz? %98 red kararı.
Evet, OHAL komisyonunun böyle bir kararı var.
Çünkü o bir şeydi, bir tampon oluşturuldu. Hızla göreve, çünkü hukuksuz olduğunu biliyor. Bunu uygulayanlar, bu kararı verenler de biliyor kararların keyfi olduğunu.
Evet.
Bir tampon oluşturarak kendilerine, topluma, kamuoyuna bir gerekçe sunmaya çalıştılar. OHAL komisyonu tamamen şekliydi tabii ki. Orada ne yapıldı? Dosyalar birikti. İlk başvuru oraya yapılması gerekiyordu. Daha sonra hukuksal süreç başlıyordu. Ki bu da bakın yasayla düzenlenmemiş bir süreç. Anayasal bir süreç değil bu OHAL komisyonu da. Tamamen keyfi olarak oluşturulan.
Yani şimdi ortada bazı gerçekler de var. Mesela insan hiç sabıkası yok. Bu olaylardan da aklanmış, işte görevden alınmış bir şekilde ve aklanmış.
Evet.
Bu adam aklanmış ama göreve dönemiyor. Bir de hani şöyle bir şey de oldu. Bir öğretmen görevden alınmıştı. O öğretmen öldükten sonra göreve iade edildi. Yani bir hukukçu gözüyle bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Ya hukukçu gözüyle tabii ki biz keyfiliğin her türlüsüne karşı Türkiye'deki hukuk sisteminin artık güdümlü olduğunu, talimatlarla karar verildiğini biliyoruz. Çok acı bir durum gerçekten bu.
Evet.
Yani toplum için çok acı. Bunun mağduriyetlerini yaşayanlar için inanılmaz sonuçları oluyor bunun tabii ki. Biz hukukçular olarak da tabii yargıya güven. Türkiye'de yargıya güven endeksine bakıldığında zaten bakın var böyle istatistikler.
Evet.
İnsanlara soruluyor yargıya güven konusunda. Yani sokaktaki vatandaş artık yargıya güvenmiyorlar. %30'lardaydı. Yani şu an 20'lerde 25'lere de düşmüş durumda. Türkiye'deki yargıya güven, bu çok önemli bir şey.
Ya
Bir kaos.
gerçekten çok kaos ve bu arada hani bu insanların çocuklarına burs bile verilmiyor.
Bir kaostur, toplumsal kaostur hukuk olmaması.
Onu bile kesiyorlar.
Evet, evet, evet. Hiçbir güvence yok.
Maaş alamıyorlar, emeklilik hakkını gasp ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bir de yurt dışına çıkış yasağı koyuyor. Yani bu insanlara siz ölün demek değil mi bu aslında?
Tabii 80 darbesinden sonra da o 1402'likleri hatırlarız. 80 darbesinden sonra bunun gibi mağduriyetler de tabii oldu, yaşanmıştır ama hiç değilse onlar işte ticaret veya özel sektörde bir takım işlere girebiliyorlardı.
Evet.
Ama şu an gelinen süreçte gerçek bir sivil ölüm. Hiçbir alanda çalışamıyor bu insanlar. Nasıl yaşayacaklar? Yok sayıyor. Yani siz yoksunuz diyor.
Evet.
Diyeyim anlamıyla.
Evet. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben sadece son söz ekleyeyim tabii ki.
Buyurun.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu yargıya güven ve keyfi uygulamalar, yargı bağımsızlığının olmaması, güdümlü bir yargının olmasının farkında olarak bunun yargı kararlarıyla çözülemeyeceğinin farkındayız şu an, şu ortamda tabii ki. Ha ne diyoruz? Buna bir siyasi çözüm getirmek gerekiyor KHK'lılara. O zaman siyasi çözüm içerisinde sonuna kadar yanınızdayız. Tabii ki iktidar değiştiğinde, bizlerin iktidarı geldiğinde de Herhalde o zaman bağımsız bir yargı olacak. Tüm temennimiz odur. Yargı kararıyla da dönebilecekler diye temenni ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Evet sevgili izleyenler, Birbuçuk TV'den canlı yayınlarımız devam edecek.
Adana Büyükşehir Belediyesi fuaye alanındayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adana'daki KHK, bölgedeki KHK mağdurlarıyla buluşması sürüyor. Arkamda gördüğünüz salonda KHK'lılar yaşadıkları sorunları Cumhuriyet Halk Partili heyete anlatıyor. Yanımızda Adana Milletvekili Ayhan Barut var. Hemen kısaca onun da görüşlerini alacağız. Programlar çok yoğun vekilim. Teşekkür ederiz önce yayın talebimizi kırmadığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sizlere başarılar diliyoruz. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Herkesin sesi oluyorsunuz. Böyle gelen olan etkinliklerde de sürekli yer alıyorsunuz.
Ha.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Adana'nın yeni nesil ekranı olarak Adana'nın gündeminin nabzını tutmaya gayret gösteriyoruz biz de.
Evet. Elinize sağlık, emeğinize.
Vekilim şu an burada KHK'lılar yıllardır yaklaşık 6 yıldır yaşadıkları zulmü CHP'li heyete aktarıyorlar. Siz bu buluşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Buluşma sonunda ortaya çıkacak raporla ilgili Türkiye'de bir şeyler değişmenin yolu aranır mı?
Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi sadece KHK ile ilgili değil, KHK da bunlardan biri.
KHK'larla alakalı.
Tabii ki en önemsediğimiz konu.
Evet.
Bugün KHK ile ilgili burada bir toplantı var. İşte parti kurullarımız burada ve KHK'dan sorun yaşayan arkadaşlarımız burada sorunlarını anlatıyor. Yarın burada bu bölgede tarım çalıştayı var. Yine burada bu salonda.
Evet.
İşte sanayide, teknolojide, tarımda, KHK'larda Cumhuriyet Halk Partisi toplumun kılcal damarlarında yaşanan bu sorunlarla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Artı bu çalışmaların yanı sıra yine partimiz özellikle milletvekili çıkaramadığımız Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesindeki illere de işte minimum 10, maksimum 40 arasında milletvekili heyetleriyle gidiyor, çalışmalar yapıyor. Örneğin esnaf masası, ekonomi masası, tarım masası.
Geçtiğimiz hafta bir hafta boyunca Güneydoğu'da görev yaptık ekonomi ve esnaf masası olarak.
Evet.
Ondan önce tarım masası olarak Aksaray'da, Konya'da, Karaman'da çalışmalar yaptık. Önümüzdeki hafta Salı günü 40 kişilik bir milletvekili grubu Erzurum bölgesine gidecek. Dolayısıyla biz bu işleri çok önemsiyoruz. Burada da bugün sizin de biraz önce söylediğiniz gibi 6 yıl önce bir mağduriyet yaşandı. İşte ülkede bir biliyorsunuz istenmeyen hainlerin yapmış oldukları bir darbe teşebbüsü nedeniyle bir 15 Temmuz darbesi gerçekleştirilmeye çalışıldı.
Bir darbe teşebbüsü gerçekleşti.
Tabii ki halkımızın iradesi, sağduyusu, efendime söyleyeyim karşı gelmesiyle bu şey oldu. Ama bunu fırsat bilen iktidar 20 Temmuz'da bir sivil darbe yapıldı. Bu anlamda suçu olmayan, yani darbeye karışmış, darbe teşebbüsüne girmiş olanlarla ilgili tamam, onlarla ilgili şey demiyoruz ama burada bir şey var. Kurunun yanında yaş da yandı. 20 Temmuz'dan sonra bunu fırsat bilen iktidar bir takım şeyleri fırsatlarına çevirmek için çok sayıda öğretmenlerin, işte devlet memurlarının, kamu çalışanlarının haksız yere mağdur olmalar, mağduriyet yaratıldı. Çok insanlarımız aylıkları kesildi, gelirleri kesildi, kredi kartları kullanıyorsa kapatıldı. Yani neredeyse ailelerine bakamaz duruma geldiler. Tabii ki bir kısmı mücadele, mücadele, mücadele. Bunda da bizim partinin yetkili kurulları, birçok genel başkan yardımcıları, komisyonlar oluşturdu. Genel başkanımız bu anlamda mağduriyet olmuş insanların sesini her grup toplantısında, bölge toplantılarında dile getirdi. Birçok mağduriyetin giderilmesine sebep olduk ama tabii yeterli mi? Yetmez. Daha çok mağduriyetler var. Şimdi o mağduriyetlerin giderilmesine de yardımcı oluyoruz. Bir de şöyle de bir şey var. Mağduriyetlerini gideren arkadaşlarımızın göreve iadesi de bekletiliyor, yapılmıyor.
Evet.
Onların da bölgelerde biz milletvekilleri olarak, işte ülkede genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız o görevlere iadesi konusundaki işte aklanmış, suçsuz bulunmuş, göreve iade olmuş ya da o yani yapılmış işte şeyi çalışmaya başlamamış insanların da, görev almamış insanların da görev almalarını sağlıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bir muhalefet partisi olduğumuz için elimizden geldiği kadar bir baskı oluşturarak, dayatma yaparak işte buradaki mağduriyet yaşayan arkadaşlarımızın haklarını geri iade edin noktasında. Burada da güzel bir toplantı oluyor. İlgi yüksek, büyük. Her arkadaşlar, panelistler bunu anlatıyor. Arkadaşlar da, mağdur olan arkadaşlar da sorunlarını anlatıyor. Buradan iyi iş çıkacak. Tüm Türkiye'nin birçok illerinde yapılacak. Buradan bir genel bir değerlendirme, bir rapor çıkacak. Bunu da hem genel başkanımız hem de Türkiye kamuoyuyla paylaşılacak. Umut ediyorum buradaki mağdur olan arkadaşlarımızın sorunların en kısa sürede çözülmesi ve tekrar toplumsal hayata, mesleklerine dönmesidir. Yani ve buna da başaracağımızı da inanıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz vekilim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet, yayınlarımız devam ediyor. Ben hemen Adana Tabip Odası Başkanımız sevgili Selahattin Menteş'i görüyorum. Başkanım müsaitseniz size de hemen bir sıcak yayını alalım.
Tabii, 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 merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adana Tabip Odası ve Adamob'un bu dönem sözcülüğünü yapıyorsunuz.
Evet.
İçeride bir KHK'lılar buluşması var. CHP heyeti kanun hükmünde kararname mağdurlarını dinliyor ve bir sürecin sonunda bir rapor hazırlayacak.
Evet.
Tabii KHK'lı hekimler de var.
Evet, evet.
Bir anda siz de onları temsil ediyorsunuz. Sonra dinliyorsunuz. Tabip Odası'na da geliyorlar. Sonra anlatıyorlar.
Evet.
Bu KHK sorunu özellikle pandemi salgın günlerinde işte sizinle çeşitli defalarca biz yayın yaptık. Sağlık emekçilerinin tükendiğini ve artık yetmediğini söylüyordunuz. Süreçte iyi yönetilmediği işin açığı.
Evet.
Bunu da itiraf etmekte bir sıkıntı yok. Dolayısıyla bu KHK'lar olmasaydı da salgın süreci belki o nitelikli hekimlerle muhaliflere cadı avına dönüştürülen KHK'lar olmasaydı nitelikli hekimlerle salgın süreci daha iyi yönetilebilir miydi?
Kesinlikle öyle. Şimdi KHK tabii ki KHK ile atılan, görevinden edilen, açlığa mahkum edilen bir dolu hekimlerimiz var. Hekimlerin, Türkiye'deki bütün hekimlerin sorunu bizim sorunumuzdur. Bunların sorunlarıyla da elbette ilgileniyoruz. Şu an için o kadar çok sağlıkçıya, hekime ihtiyacımız var ki bu arkadaşlarımızın yanımızda olması elbette bizim sağlık ordumuza güç katacaktı. Ama maalesef onlar şu an yanımızda değiller. En kısa sürede yanımıza dönmelerini istiyoruz. Ama hani bu ülkenin bir KHK sorunu var ama şu an yaşamış olduğumuz başka sorunlar da var.
Ha.
Dünya ve ülkemiz pandemiyle uğraşırken 50 binlere yaklaşan ölümler verilmiş iken 5 Nisan'da çekilen bir kura, üstelik kurada istifa ederek kuraya katılabilirsiniz demelerine rağmen göreve yeniden başlayan hekim arkadaşlarımızın pek çoğuna arşiv soruşturması adı altında hala göreve başlatılamıyor. Hala göreve başlatılmadığı gibi bu insanlar oraya başvurmak için işlerinden ayrıldılar. Yani 2 aydır işsiz arkadaşlarımız var. O nedenle hem bu KHK gündemiyle ben bu arkadaşların da sorunlarını dile getirmek istiyorum. Hekim ordumuza, sağlık ordumuza yeni neferlerin katılması lazım. Bir an önce arşiv soruşturması adı altında getirilen güvenlik soruşturmasının ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Ki Anayasa Mahkemesi 2 defa zaten bunu iptal etti. 3. defa bu kez arşiv soruşturması adı altında getirildi bu. Bunun bir an önce ortadan kaldırılarak burada ülkemizin güvencesi olan hekimlerin hiçbir zaman güvenlik sorunu oluşturmamıştır ve bu arkadaşlarımızın bir an önce göreve başlatılmasını istiyorum. Aynı zamanda bunların içerisinde uzman hekimler, yeni uzman olmuş hekimler, atanamayan asistanlarımız ve tıp fakültesini bitiren çocuklarımız da var.
Ha.
Buradan sesleniyorum yetkililere.
Hiçbir zaman için hekimler bu ülkenin güvenlik sorunu olmamıştır. Bu hekimler bir an önce görevlerine başlatılmalıdır.
Evet, teşekkür ederim. Sizi yakalamışken kısa bir soru sorayım. Sigortalı çalışanlar da aşı randevularına dahil edildi ve 40 yaşa indi.
Evet, çok güzel.
Siz geçtiğimiz programlardan birinde Adana'daki aşılama oranıyla ilgili rakam vermiştiniz.
Evet.
Bu yaşın inmesiyle ve sigorta çalışanlarının eklenmesiyle beraber bugün itibariyle verebileceğiniz bir rakam var mı Adana'daki aşılama oranına ilişkin?
Adana'daki aşılama oranımız hala %15'lerde, 20'lere doğru yaklaşıyor. Türkiye genelinde de bu şekilde. Bizim dün itibariyle hem Türk Tabipler Birliği hem Adana Tabip Odası'nın başlattığı bir kampanyadan söz etmek istiyorum. Tedirgin olma, aşını ol diye bir kampanya başlattık. Dün de ben hem sosyal medyamda hem Türk Tabipler Birliği'nin sayfalarında hem de basına açıklamalarımızı yaptık. Biz buradan aşılamanın bir an önce hız verilmesi lazım. Bir an önce, çünkü aşıdan başka kurtuluş yolumuz yok. Bir an önce toplumun %60-70'inin aşılanarak artık maskesiz günlere dönmemiz gerekli. Bütün toplumu, bütün yurttaşlarımızı, aşısı gelen herkesi aşı olmaya davet ediyorum. Aşı candır, aşı hayat kurtarır. Aşı pandemiden çıkışımızın tek ne yegane yoludur. Lütfen herkes aşısını olsun.
Evet, biz de bu görüşleri Birbuçuk TV vasıtasıyla yaymaya, yaygınlaştırmaya gayret göstereceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam, sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet, Adana Büyükşehir Belediyesi fuaye alanındayız. İçeride Cumhuriyet Halk Partisi KHK'lılar buluşması devam ediyor. Biz de aktüel yayınları sürdürmeye devam ediyoruz. Yeni konuklar oldukça canlı yayınlara geçeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.